Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin kamera arkasından Afra Saraçoğlu ve Gözde Kansu'dan yepyeni kareler geldi. İkilinin set hallerinden yepyeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz fotoğraf ve videoları beğeniyorsanız kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.